Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün on dört Mart iki bin yirmi iki günlerden pazartesi, saatlerimiz yirmi otuz beşi gösteriyor. Yarın on beş Mart iki bin yirmi iki günlerden salı. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, yarın gündüz programı Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşulu programla start alacak. Öncelikle Adana at yarışları analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşulu programla tamamlanacak. Adana at yarışları analizimizin ardından Kocaeli at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ben Adana at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, her videomda söylüyorum ama çoğu arkadaşımız özellikle buradan ortalamalara baktığım zaman inanılmaz bir görüntüyle karşılaşıyorum. yüz kişiden yetmiş sekiz kişi kanalımızı abone olmadan izliyor. Ben bu kanal ücretsiz bir kanal sevgili yarışseverler. Her defasında söylüyorum. İzlemekte olduğunuz bu kanal, yani YouTube kanalımız ücretsiz bir kanal. Sadece emeklerimin karşılığında sizlerden kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Videonun altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz diyerek ben Adana at yarışları analizime geçiyorum. on beş Mart iki bin yirmi iki Adana gündüz yarışları sekiz koşuluk bir programdan oluşuyor. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı beş yarışıyla start alacak. Esasında burası çok ilginç bir yarış arkadaşlar. Ya bir safkanı tek yazacağız, riske gireceğiz. İlk ayaktan yatabilir miyiz, yatamaz mıyız? Onun riskine gireceğiz. Ya da burayı çok safkanla değerlendireceğiz. Özellikle bu gruptan daha kaliteli olduğuna inandığım ve bugün üzerinde sihirbaz jokeyi Halis Karataş'ı gördüğüm Evet arkadaşlar, Barmaid'in temsilcisi üç numaralı Ova Kartalı tam mesafesinde koşuyor. Pedigrisinin hakkını verirse bu mesafede bu grubu rahat geçebilecek nitelikte bir isimdir. Ancak Arap safkanları şartlı beş yarış altılı ganyanın ilk ayağından yatar mıyız diye düşünen arkadaş. Çünkü hata oluyor arkadaşlar yarış içerisinde de. Yarış içerisindeki hataları önceden görmek mümkün bile değil. Burada özellikle üç numaralı Ova Kartalı'nın kötü koşması durumunda öncelikli şansı altı numaralı Yiğit kardeşe vereceğim. Her yarış kafa burun bitir-, bitiriyorlar. Ova Kartalı'na yakın yarışlar yapıyor. Bugün ikinci şansı bu safkana vereceğim. Yine ardı ardına üç güzel yarış kazanan bir numaralı Kösef. Esasında bugün Ahmet Çelik olsaydı bu safkanda banko olarak da verirdim arkadaşlar. Çünkü Ahmet Çelik arkadaşımız safkanın dilinden çok iyi anlıyor. Bugün Muhammed Özdemir idaresinde üçüncü şansı bu isme vereceğim. Yine yedi numaralı Zafer Meydanı. Önleri çok seviyor. Bugün bin üç yüz mesafede yine şanslı görünen safkandır. Ve dokuz numaralı Yener Sultan da bu grupta yine etkili olmaya çalışacak safkandır. Burada esasında sekiz numaralı Tumbul Çiçeği'ni de vermek istiyorum. Geniş oynayan arkadaşlarımız yazabilir ama start sorunu var. Özellikle mesafe bin üç yüz arkadaşlar. Grup biraz da sert gelmiş. Yani çok startta kalmazsa ki her yarış üç dört boy startta kalıyor. Bu grupta yine sürpriz arayan, geniş oynayan arkadaşlarıma önereceğim safkandır ve altılı ganyanın ikinci ayağı. üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Burada esasında bir safkan var, banko olarak yazsam mı diye çok tereddüt ettim. Özellikle son yarışını da izlemenizi istediğim bir safkan. Son yarışta altıncılığa girişte adeta efsaneydi arkadaşlar. Gerilerden çok düzgün aksiyonlarla geldi ve düzgün bir sprint yaptı o gün. Mücahit Bayır arkadaşımız biniyordu. Mücahit Bayır arkadaşımız da gerilerden gelen safkanlara özellikle çok iyi binmesiyle tanınır. Bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkacak Ballıkaya'nın tayı, yine Bosporus'un torunu yedi numaralı oğlum Yusuf riske de edilebilir. Yani bugün bir bankom daha var arkadaşlar. O bankomdan vazgeçmeyeceğim. Ama ufak oynamak istiyorsak burada yedi numaralı oğlum Yusuf'u yine banko olarak yazabiliriz. Oğlum Yusuf'un kötü koşması durumunda ben öncelikli isim olarak dört numaralı İz Peşinde, yine beğenimi kazanan isim oldu son yarışında. dokuz numaralı evet The Night Hunter ve bir numaralı Çetinel isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak grup üç yarışına. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Adana Vali Kupası koşusu gerçekten Adana adına, bugün adına çok önemli bir yarış. yüz doksan dokuz bin lira değerinde bir koşu. Sevgili yarışseverler, <laughs> yani sizlere her yarışında, son yarışında da izah etmiştim ve koşmuş olduğu hemen hemen bütün kum yarışlarında size banko verdiğim bir isim. Kafkaslı'nın ta- kanını taşıyan Kafkaslı'nın torunu sekiz numaralı Toroman Kaya ve bu safkan Kaya ailesinin elinde. Biliyorsunuz Kafkaslı da Kaya ailesinin elindeydi. Ben sekiz numaralı Toroman Kaya'nın özellikle son yarışında size bir şey izah etmiştim. Sondan bir ön-, önceki yarışında safkan adeta yürüyerek dış kulvardan grup vari safkanlar gibi, sanki bu safkanlar Arap safkanı, evet Toromankaya bir İngiliz safkanı gibi geldi ve rakiplerini geçmesini bildi demiştim. Ve e, son yarışında da sizlere banko vermiştim. Bugün yine bu grupta bu rakiplerini bu mesafede geçmesini, çok rahat geçmesini bekliyorum. Ve ben sekiz numaralı Toromankaya'yı her zaman olduğu gibi bugün yine riske ediyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış sevgili yarışseverler. Bu arada yeni bir YouTube kanalı açtım sevgili yarışseverler. Bu kanala bütün yarışsever arkadaşlarımın desteğini bekliyorum. otuz yedi günde kanalımız altı yüz altmış kişiye ulaştı. Sizler de kanalımıza abone olursanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Bu yeni kanalımıza abone olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına en üstte tutturulmuş bir link göreceksiniz. Sabitlenmiş bir link göreceksiniz. Oraya tıklayıp yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Ya da bu video bittikten sonra burada çıkan videoya tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. O da olmazsa burada çıkacak yazıya tıklayarak yine yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Bütün yarışsever dostlarımdan yeni kanalıma destek bekliyorum arkadaşlar diyerek ben Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı dişlere mahsus yarışına geçiyorum. Özellikle bu tip mesafelerde kendi temposunu kurabilen, kendi temposuyla e, yarış kazanabilen bir isim. Özellikle e, bir numaralı Bye Bye Lullaby Bugün bana göre bu rakiplerinin yanında yine bir adım önde olacak isimdir. Yine altı numaralı abisinin gülü çok ilginç bir yarış çıkardı. Aşama kaydettiğine inanıyorum. Bugün Serkan Yıldız İdaresi'nde ikinci şansı bu isme vereceğim. Yine Tayland'daki günlere, ilk yarış günlerine geri dönen üç numaralı Difference. Evet arkadaşlar, bugün Müslüm Çelik idaresinde dikkat edilmesi gereken isimdir. Ve dokuz numaralı Pride of Turks de yine bu koşuda sürpriz şansına sahip isimdir. Özellikle son yarışında bariyer dibine doğru dalarak mü- müthiş bir mücadelenin içerisine girdi. Ve bu safkanda elli kilo sikletiyle dikkat diyerek sürprize veriyorum, dördüncüler veriyorum sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on dört yarışı. Burada da yine iki numaralı Trip Queen. Gerçi o yarış maiden yarıştı. Rakipler belki çok zorlu değildi ama kısa mesafede bir sınavdı. Bugün uzun mesafeye çıkacak. Gerilerden adeta kantarmada, yani tutarak geldi. O gün de Ayhan Kurşun arkadaşımız biniyordu. Rakiplerini adeta yürüyerek geçti arkadaşlar. iki numaralı Trip Queen bana göre bugün yine birinciliğin güçlü adayıdır. Bu safkana rakip olarak da çok ilginç bulduğum bir safkan var bu koşuda. Invisible Son'un temsilcisi bir numaralı Space Walk. Arkadaşlar son yarışında Vedat Abiş arkadaşımız binmişti bu yarışa. Bu yarışta Kadir Demirel arkadaşımız biniyor ama safkan şöyle bir safkan. <clears throat> Safkana çalıştıkça zıplıyor ve zıpladıkça aynı topu atarsınız ya, zıpladıkça ivme kazanır. Öyle bir görüntü verdi bana. Bugün bin dokuz yüz mesafede son yarışını yaparsa dikkat diyerek ikinci şansı bu isme vereceğim. Yine bu iki safkan dışına çıkarsa üç numaralı North Queen. Özellikle son yarışını ölçü almadığım safkandır bu. Bu safkan ve dört numaralı Parya'da yine bu grupta etkili koşmasını, özellikle Özcan Yıldırım idaresinde etkili koşmasını beklediğim safkandır. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna son ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuza yarın akşama kadar katılım seksen lira olacaktır.
Aylık katılım seksen lira, iki aylık katılım yüz elli lira, üç aylık katılım da iki yüz lira şeklinde olacaktır. altı aylık katılım da üç yüz elli lira olacaktır. Yarın salı gecesine kadar geçerli. Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile, yani kelimelerle ifade edelim o telefon numarası bilgilerini arkadaşlar, ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da yollayabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle bitişik yazılıyor. Okan Guner T V at gmail nokta com adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben altılı Ganyan'ın son ayağına, kapanış koşusuna üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, <clears throat> altılı Ganyan'ın son ayağında yine çok beğenim kazanan, özellikle o nefesini çok beğendiğim, nefesiyle eşkalinin özdeşleştiğini gördüğüm on üç numaralı Yıldırım Hanım isimli safkanı çok beğendim. Mehmet Akyavuz arkadaşımız biniyor. Özellikle hazır safkanlara çok iyi binebilen, hata yapmadan binebilen bir arkadaşımız, kardeşimiz. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde on üç numaralı Yıldırım Hanım'ı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Çok kolay da bir yarış değil çünkü bir numaralı Snellman de çok güzel bir isim. Gerek ağır pistte koştuğu son yarışında, gerek ondan önceki koştuğu kum yarışlardaki ikincilikleri gerçekten kayda değer bir safkan. Bugün Nizamettin Demir idaresinde yine dikkat diyerek bir numaralı Schnellman isimli safkanı öneriyorum. Yine burada dokuz numaralı, evet arkadaşlar, e, Uncle Paşa son yarışında arttırmaya çalıştı ama rakibini geçemezdi ama çok güzel bir beden dili sergiledi. Bugün Emrah Sincan idaresinde üçüncü şansı bu safkana vereceğim ve form durumunun ilerlemesi durumundaki galoplarında da e, işlerinde de biraz daha iyi duruma geldiğini gördüğüm, esasında biraz daha uzun mesafe arayan bir safkan, ancak bugün sihirbaz jokeyi Halis Karataş idaresinde belki bu mesafede de etkili olabilir. sekiz numaralı Muharebe de yine burada muharebe yapabilir arkadaşlar. Dikkat diyerek bu safkanda dördüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Arkadaşlar, ufak kupon nasıl yapabiliriz? Gerçi beni çok iyi dinleyenler ufak kuponu yapabilirler. Ben çünkü her zaman konuşuyorum. Banko olarak yazılabilir.
E, veya ufak kuponlara tek yazılabilir diye konuşuyorum ama ya, arama şeklinize bağlı. Dediğim gibi üç numaralı Ova Kartalı Karataş faktörüyle çıkıyor. Özellikle Barmaid'den, anneden çok kaliteli bir kanattına sahip. Bu mesafede mücadeleci bir yapıya sahip bir safkan. Burada üç numaralı Ova Kartalı'nı banko olarak yazabiliriz. Eğer üç numaralı Ova Kartalı'nı banko olarak yazmazsak taylarda, yani ikinci ayakta üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafeli maiden mücadelesinde yedi numaralı Oğlum Yusuf gerçekten o düzgün aksiyonlarla girişi ve bugün Halis Karataş ile start alacak olması bu safkanı banko olarak yazmaya itiyor. Yani altının aynısını yapıp ikinci ayakta yedi numaralı Oğlum Yusuf'u banko olarak yazarsak altılılar zaten otomatikman dörtte birine düşecektir sevgili yarışseverler. Ben hepinize çok teşekkür ederim. Burada çıkacak. Evet arkadaşlar, bu videoya tıklarsanız yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Yeni kanalımıza bütün arkadaşlarımızın desteğini bekliyorum. Bu kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı özellikle sizlerden rica ediyorum sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.